Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Trabzonspor'umuz Alanyaspor'la oynayacak. Savunmada stoper ikilimize nazar değdi. Şok sakatlıklar var. Savic biliyorsunuz Galatasaray maçında sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Yerine Baniya girmişti. Baniya da iyi bir performans göstermişti. Ama Batagov'un antrenmanda sakatlanması ve bu iki oyuncunun da en az iki maç kaçırması söz konusu. Yani Savic'in sakatlığını aslında bekliyorduk. Neden? Çünkü yaşı itibariyle ve geçen sezonda birçoğunu sakat geçirdi. Batagov da zaman zaman sakatlanmıştı. İkisinin aynı anda sakatlanması bizim için talihsizlik. Savic yerine Baniye'yi yazabiliyoruz. Batagov yerine muhtemelen Okay'ı yazacağız. Batagov ve Savic'ten faydalanamayacağız bu maçta. Savunmamız Pina, Baniya, Okay, Mustafa olur diye düşünüyorum. Baniya, Okay süre alan oyuncular. O yüzden eyvah ne yapacağız demiyorum. Orta alanda Olay, Folcarelli ikilisi iyi anlaşan, performansları yüksek olan oyuncular. Sağda Zubkov, solda hoca Muçi'ye Galatasaray maçından sonra iyi oynadığını, istediklerimi verdiğini söylemişti. Tekrar Muçi'yi kullanır diye düşünüyorum. İleri ikili de Augusto biraz daha orta sahaya yakın ve Onuachu olur forvetimiz tekrar. 27.500 bilet satılmış şu ana kadar. Stadın full dolu olmasını bekliyoruz. İlk 11'imiz de bu şekilde. Siz olsanız savunmada kimi tercih edersiniz diyeceğim ama Serdar Saatçi de sakat. Onu da göz önüne bulundurun. Muçi yerine Olaigbe olur mu? Olaigbe'yi kazanmalı mıyız? Bence kazanmalıyız. Ama hoca Muçi'yi kesmez gibi duruyor. Alanyaspor Lig'in iyi takımlarından. Eski oyuncumuz Pereira yönetiyor biliyorsunuz. Defanstan pasla çıkan, hızlı oyuncuları olan, tecrübeli bir kalecisi olan, ligin sert takımlarından Alanyaspor. Ön alan baskımızı iyi yapmamız lazım. Onları hep geriye itmemiz gerekiyor bu maçta bence. Ceza alanımızdan uzak tutmamız gerekiyor. Uzaktan şutlara zorlamamalıyız. Kenarlara zorlamalıyız. Kenar ortalarına. Stoperlerimiz uzun boylu. Hava toplarında sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum ama yerden ortalar sıkıntı yaratabilir.
Alanyaspor az gol yiyen bir ekip bu arada. Duran toplar çok önemli bizim için. Savunmadan Okay, Baniya, ileride Augusto, Onuachu kafa toplarında etkili isimler. Bunlarla gol bulabiliriz. Yani dediğim gibi sert bir takım Alanyaspor. Maç kolay olmayacak. Özellikle Zubkov'un çok hareketli olması lazım. Hem şut hem orta konusunda çok şey bekliyoruz kendisinden. Augusto da Galatasaray maçında performans biraz düşmüştü ama bu maç toparlayacağını düşünüyorum. Onuachu'dan gol bekliyorum. Trabzonspor'umuz kendi seyircisi önünde zor da olsa 3 puanı alır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Başarılar Trabzonspor.